Biz bunlardan bıktık. Bunları anlatamıyoruz artık. Birinin bize öncü olması lazım. Artı yaptıkları bu basamaklarda da adam gibi basamaklar olmuyor. Kimisi dik, kimisi çıkamıyorsun. İlk çözüm bu arabalara bir çözüm bulmamız lazım. İki tane duba olarak bu rampaları şey yapmamız lazım. Güvene almamız lazım.
Evet.
Yani her yer böyle. Sade burası değil. Diyarbakır'ın çoğu yerinde böyle.
Değil mi?
Çoğu yerinde böyle. Ne girebiliyoruz ne çıkabiliyoruz.
Anladım. Vali Bey'in bundan haberi var mıydı?
Ya Vali Bey'e de kaç sefer söyledik bunu. Asıl bunlar belediyelerin işleri yani. Belediyelerin duba koymaları lazım yani.
Anladım. Peki abicim. Başka söylemek istediğin bir şey var mıdır özel?
Ne söyleyeyim abi? Söyleye söyleye artık bıktık vallahi.
Değil mi? Peki.
He, söyleye söyleye bıktık artık.
Anladım.